Doktor Savaş Karabulut, ihraç edilmeden önce yardımcı doçent Doktor Savaş Karabulut'tum. 675 sayılı KHK ile 29 Ekim 2016 yılında İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü Sismoloji yani deprem bilim anabiliminde öğretim üyesiydim. 18 yıla yakın üniversitede bilim emekçisi oldum. İhraç haberini öğrendikten sonra tabii ben de diğer KHK'lı arkadaşlarım gibi birçok sorun yaşadım. Aslında iktidar, AKP iktidarı ve KHK'lılar komisyonları bizleri aslında ihraç ederek toplumu da aslında bir şekilde mağdur etmiş oldular. Biz mağdur değiliz aslında, toplumu mağdur ettiler. Bu da önemli bir durum. Tabii ihraç sonrası iş bulamadık hepimiz. Ben ihraç sonrası birkaç bilimsel projede yer aldım. Onun dışında 3 yıla yakın işte baklagil sattım, kuru fasulye, bilimsel kuru fasulye diye aslında sattık. Çünkü sattığım her ürünün bilimsel olarak içindeki protein miktarını, azot miktarını, içinde ağır metal var mı bunların da tespitini yaparak aslında alıcılara ulaştırma niyetinde bulundum. Tabii bu süreçte öğrendik. Yani sonuçta her yaptığımız işten araştırma yaparak bir şeyler de öğreniyoruz.
KHK'lı 125 bin üzerinde insan var değil mi? Yani bir 15 Temmuz darbe girişimi oldu. Sonradan işte herkes kim yazsın şuraya bir şey, torba yasa gibi, hani bunları yazalım, bunları atalım, kurtulmuş oluruz diye fırsattan istifade barış dilekçesine imza atanlar da, barış konusunda hassas olan akademisyenler de içindeydi, sendikacılar da içindeydi. Herkes oradaydı, barış imzacıları da vardı. Neyse işte orada hukuk, adalet çok daha aranan bir kavram. Savaş Karabulut da yardımcı doçent doktordu İstanbul Üniversitesi'nde. Jeofizik uzmanı kendisi ve buradan yani işinden gücünden oldu ama mahkemelere başvurdu. Yargı kararlarıyla sonunda elde etti. Yani bu mağduriyetinin sonunda iyi bir karar olarak geldi kendisine ve döndü. Dönemeyenler var. Benzer şeylerde, süreçlerde sıkıntı yaşayanlar var. Komisyona takılanlar var. Yani Kılıçdaroğlu dünkü grup toplantısında bu meseleye çok kuvvetli bir şekilde girince biz de hem Savaş Bey'den öğrenelim istedik ve nasıl bir kapsama alanı var bu meselenin, onu da çalışmak istedik. Merhaba Savaş Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar Atilla Bey.
Çok teşekkürler. Önce geçmiş olsun. Uzun bir süreçten sonra tekrar akademisyen olarak geri döndünüz herhalde.
Daha resmi olarak bir tebligat almadım ama biliyorsunuz biz bu süreçte OHAL Komisyonu'nun bir sayfası var, web portalı var.
Evet.
Oradan işte kimlik bilgilerimizi girerek bu OHAL Komisyonu'nun hakkımızda vermiş olduğu kararı görebiliyoruz. O, kabul veya reddettiğini. Benim şu anda sistemde kabul olarak gözüküyor. Ve üniversitede bir akademisyen olduğum için de bizi direkt YÖK'ten arıyorlar.
Anladım.
YÖK de bize kabul edildi başvurunuz. İşte 3 tane kurum tercih edildi gibi bir şey söylüyor ama üniversiteme hala evraklara ulaşmamış. İhraç edildiğim İstanbul Üniversitesi'ydi.
Evet.
Üniversitenin birimini bugün de aradım. Şey dediler, hocam daha evraklarınız gelmedi. Gelince biz sizi arayacağız.
Anladım. Siz komisyon marifetiyle bu sonuca ulaştınız değil mi? Komisyon inceledi talepleri.
Evet. Evet. Normalde ilk süreçte KHK 15 Temmuz sonrası kurulan işte kanun ve kararnameyle kurulan OHAL Komisyonu'nda başlangıçta bazı kişiler KHK'larla geri iade edildiler. Onlar aynı kurumlarına geri dönebildi. KHK'yla iade edilenler.
Hı hı, hı
Fakat OHAL Komisyonu kararıyla göreve iade edilenler özellikle akademisyenler için çıkarılan bir kanun ve kararname daha sonra kanunlaştırıldı. O da 683 sayılı kanun ve kararnamenin 193. maddesinde de şu söylendi. Eğer OHAL Komisyonu kararıyla üniversiteye iade ediliyorsanız İstanbul, Ankara, İzmir dışındaki illere, 2006'dan sonra açılan üniversitelere ve kendi kurumunuz dışındaki kurumlara iadeniz yapılacaktır.
hı.
Burada kendilerince bir demokrasi şovu yapıyorlar ve bize YÖK bir form yolluyor. Formda
Ya bir dakika, ama bunu anlamadım. Yani şimdi bir haksızlığa uğradığınız yıllar sonra tespit ediliyor ama yine devletin öteden beri kullandığı bir cezalandırma yöntemidir aslında. Şuraya git, buraya git, zorunlu git, değil mi? Yani sizin gönüllü olarak gidebilirsiniz. Hakkari'ye, Siirt'e de gidebilirsiniz ama size büyük şehirleri yasaklıyorlar, öyle mi?
Tabii yasaklıyorlar. Burada tabii dediğiniz gibi mesela normalde hep uzağa göndermek, yani 1950'ler sonrası hatta 1940'larda o tevkifatlar dönemi vardır bilirsiniz.
Evet.
O tevkifat döneminde özellikle işte komünistler yapılan tevkifatlarla hep sürgüne yollamışlar.
Evet, evet.
Şimdi Nazım Hikmet de bu sürgüne yollananların bir tanesi, işte şiirlerini yazdı. Bizim de galiba gidip orada şey yapmamızı böyle güzel şeyler yapmamızı istiyorlar.
Evet.
Fakat sorun şu var. Normalde mesela işte anayasanın eşitlik ilkesi ve 45. maddesinde çalışma hakkı ve görevinde de tanımlanan aslında kural şudur. Siz sorarsınız, evet, hatta teklif edersiniz. Kişi kabul edebilir ve gider ve bu işte eşitlik ilkesine baki kalmakla eşdeğerdir. Fakat şimdi de şöyle bir şey yapıyorlar. Bizde bir form yolluyorlar. Formda 3 tane üniversite bu iller dışında ve tanımlanan kurala bağlı olarak 3 tane farklı kurum, üniversite tercih etmenizi istiyorlar. Eğer onlara uygun gelirse YÖK her hafta toplanıyor. Bunun bir komisyonu var. YÖK'te de kurulan bir komisyon var. O komisyon bir üniversiteye yolluyor.
Hı hı.
Nereye göndereceğiniz belli değil. Bir de işin garip tarafı, Yani o ilginç. Ben form bana ulaşınca gördüm. Bana bir e-mail attılar. Formda neden ihraç edildiğimin sebebini soruyorlar. Ben de bilmiyorum, dedim ki ben de açık bir şekilde ben bilmiyorum, sebebini ihraç eden kişilere sorun ya da kuruma sorun diye yaptım.
Tabii.
Ya, onu bile bize soruyorlar şu anda.
<laughs> Hayır, size ilk gerekçeyi zaten söylememişlerdir. 15 Temmuz'dan sonra da söylenmediler değil mi?
Yok yok, şimdi hiçbir KHK, hatta KHK'li arkadaşımız şeyi bilmiyor. Yani neden ihraç edildiğini bilmiyor. Yani yargılama kararı olanlar var. İşte red kararı alıp idari mahkemeye gidenler, evraklarını isteyenler. Fakat genel olarak şey yok böyle, yani neden ihraç edildiğiniz, neden iade edildiğinizle ilgili herhangi bir şey yok.
Evet.
Biz bu konuda şöyle düşünüyoruz.
Ya bu sorunun manası ne o zaman? Size bu soruyu sorarak ne yani, itirafçı olun mu diyorlar? Nasıl bir soru bu ya?
Valla işte bilmiyorum, bir şeyler ne, biz, şunu olabilir. Geçen gün de bir programa katılmıştım. O programda hatta bunu söyleyince spiker arkadaş şey dedi. Dedi ki ya gittiğiniz kuruma da mesaj yolluyorlar şimdiden. Yani neden olduğunu siz yazın, biz ona söyleyelim.
Ha.
Onlar da sizi aba altına sobaya göstersinler. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de genellikle bu ülkedeki işte ileri demokrat kişiler hep cezalandırılır. Sosyalistler, akademisyenler cezalandırılır. Onları bir yere yollar ve gönderdikleri yerlerde genellikle toplum mahalle baskısıyla yıldırmaya çalışmak bir görev olmuştur.
Tabii. Ama yani 15 Temmuz'un neresindeydiniz siz o gece? Yani 22'de tanklar gelince Boğaz Köprüsü'ne siz de dahil mi oldunuz ki oradan çıkarıldınız üniversiteden?
Anlamadım. Yani 15 Temmuz'da yani ben
Yani sizin 15 Temmuz'dan sonra olduğu için bu darbeyle ilişkilendirilerek insanları yerlerinden etmedi mi bu kanun hükmünde?
tabii bir şey şöyle söyleyeyim.
Yani siz darbenin bir yerinde miydiniz? Yani Fethullah Gülen cemaati diye bilinen bir cemaat vardı. Sonra FETÖ oldu adı. Yani onların yakınında mıydınız, içinde miydiniz?
Anladım. Yani ben bir sosyalist akademisyenim, ilerici bir akademisyenim.
Onun için sordum.
Önce onun altını çizmek gerekiyor.
Yani düş.
Şundan dolayı söylüyorum bunu. Şunu özellikle yani kimliksel olarak şey yapmak için, sınıflamak için söylemiyorum. Şundan dolayı söylüyorum. Bizler biz kendimizce, bize mesela bir şey tebliğ edilmez dedim ya, bizler şunu düşünüyoruz. Biz üniversitelerimizde demokratik, özerk, bilimsel üniversiteyi savunduğumuz için, hatta üniversitelerimizde bizim döneminde 2007 ile 2010 yılları arasında üniversitelerde doktorasını bitiren asistanların YÖK'te tanımlanan bir 50D kadrosu tahsis türüne karşı vermiş olduğumuz mücadeleden dolayı özellikle ihraç edildiğini düşünüyoruz. Çünkü bunun altında yatan şöyle bir sebep var. Yani sonuçta şunu önce altını çizmek gerekiyor. Bu kararlar siyasi kararlardır. Siyaseten alınmış kararlardır.
Evet.
Bu kararların altında şey yok böyle. Başka bir şey aramak yok. Biz siyasetin buna mevcut iktidar olabilir, iktidarın yeni ortağı olabilir. Onların talepleri doğrultusunda alınmış kararlar neticesinde bizler kendi kurumlarımızdan ihraç edilmiş bu ülkenin ilerici demokrat yurtsever akademisyenleriz.
Anladım.
Ama şunu da söylemek gerekiyor buradan. Bu durumdan dolayı olarak bizi işte bu üniversitelerde 50'de tanımlanan mücadeleyle biz üniversitelerde o 2007-2010 yılı arasında özellikle üniversitede kadrolaşmaya çalışan cemaat ve tarikatların önüne set kurmuş olduk. Yani biz aslında iyi bir şey yaptık. O işte 15 Temmuz'da işte Tarikatların, cemaatlerin yan yana gelip dönemin iktidarlarıyla iş tutup sonra güç alıp güçlenip filizlenip üzerine tanklarla, topraklarla, tanklar ve tüfekler, toplarla halka saldırmaları ve işte birçok kişinin canını kaybetmesi neticesinde ortaya çıkan tablonun aslında tam karşısında ve onu üniversiteler ayağında engelleyen bu ülkenin ilerici, yurtsever, laik akademisyenleriydik biz.
Evet.
Ve bu bir
Ama siz de o listedeydiniz. Onlarca hayır bunlar da oradaydı. O Fethullah Gülen'in yakınında duruyorlardı deyip aynı listelerde birçok insan oldu değil mi?
öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yani Kürt siyasetçi oldu, başka başka sol anlayışın temsilcileri, böyle bir torba yasa oldu yani torba liste oldu.
Tabii. Tabii torba liste yaptılar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu 672 sayılı kanun ile kararname ilk 15 Temmuz sonrası yayınlanan KHK'da şunu dediler. FETÖ terör örgütünde üyelik, iltisaklık, milli güvenlik vesaire dediler. 672 KHK'dan sonra bu terör tanımını genişlettiler. Dediler ki terör örgütü, milli güvenliği tehdit, terör örgütleriyle iltisaklı, irtibatlı dediler. Yani önce FETÖ'ydü olay, sonra terör örgütü kattılar. Mesela ben hayatımda hiçbir terör örgütü üyesi olmadım. Hatta bir sosyalist, Marksist bir akademisyen olarak her türlü anarşizme ve teröre karşı çıkan duruşumuz var. Benim ve benim gibi düşünen arkadaşlarımız, üniversiteden ihraç edilen arkadaşlarımız. Tabii süreç şöyle bir şey.
Hı hı.
Yani bizim mesela üniversiteden ihraç edilmemiz, biz hep şöyle söyledik kendi aramızda. Gerçekten bunu şöyle söylüyoruz. Tabii iş güvencemiz elimizden alındı, üretmemiz elimizden alındı, ekonomik gücümüz elimizden alındı, sosyal haklarımız elimizden alındı ve toplum nezdinde bizi küçük düşürmeye çalıştılar. Bizler dik durarak, boyunu eğmeyerek biz bunu aslında bir şekilde püskürtmüş olduk aslında.
Evet.
Yani bizim aslında buradaki duruşumuz çok iyiydi. Ve sonuçta işte aradan geçen 5 sene sonra ki bu 1980'lerde 1970'lerde de akademi üzerinde oynanan oyunlar
1402'likler vardı ya.
tabii 1400'ler var ama mesela 1980 öncesi 1970 döneminde işte Türkiye'de ki sınıfsal konumlanış açısında sermayenin işte ihtiyacını görecek ideolojik çizginin karşısında duranlar bizler.
1402'likler aynı işte.
O karşımıza dizilenlere karşı nasıl o gün mücadele etmişsek bugün de aslında o günlerde mesela dikkat ederseniz akademisyenler katledilirdi, işte bombalar atıldı vesaire.
Anladım. Tabii.
Bugün ama Türkiye'de o bombalar, silahlar yerine bugün de işte üniversiteden ihraç ederek aslında bu kararları uygulamaya çalışıyorlar. Tabii bu süreçte şöyle bir şey oldu.
Anladım.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, biz hatırlarsanız başında idare mahkeme, işte değişik mahkemelere başvurdu. Anayasa Mahkemesi ve en son AİHM'e başvurdu. İşin ilginç tarafı tabii bu barış akademisyenleri mevzusunu da içine katarak söylemek istiyorum bunu. Bizler bu AİHM'e başvurduğumuzda AİHM direktmen şunu söyledi. Dedi ki iç hukuk yollarını tüketin bir komisyon kurun dediler. OHAL komisyonu işte. Bu OHAL komisyonu daha sonra işte işleme başladı ve özellikle başta hızlı gitti biraz. Sonra son 1,5 yıl bu, yani özellikle Eğitim Sen'li, KESK'li, Türk Mimar Mühendisi Odası'na bağlı işte demokrat, ilerici, yurtsever akademisyenler, memurlarla ilgili özellikle süreci çok yavaşlattılar. Ve en son bu sene Haziran ayında, 10 Haziran'da sanırım AİHM'den Türkiye'ye 83 tane akademisyen, ben Barış Akademisi, yani bu suç ortak olmayacağız bildirisine imza atan bir akademisyen değilim.
O başka bir yerde duruyor. Fakat 83 kişiden 81 imzacı, 2 kişi imza atmayan kişiydi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne şunu sordu. Dedi ki sen OHAL komisyonu kur dedi, kurdun. Fakat hala neden karar almıyorsun? Bunları neden bekliyorsun dedi. Bizim ülkeden çıkan cevap şeydi. Bize süre verin, cevap vereceğiz dediler Eylül ayında. Ocak ayının 10'una kadar süreyi beklettiler. Tabii bu süreçte geçen hafta şöyle bir şey oldu. Beni kurumuma tekrar, yani daha doğrusu kurumuma değil de beni tekrar iade ettiler. Yani kabul kararı verdiler. Fakat arkadaşlarımızı, Barış Akademisyeni olarak isimlendirilen arkadaşlarımızı tek tek reddettiler başvurularını ve 5 kişi şu anda red kararı aldı. Burada tabii 6
Anladım. Zaten 100 bin, bakın bende bir rakam var. 101 bin kişi başvurmuş, pardon reddedilmiş, 14.700 kişininki kabul edilmiş. Yani 125 bin kişi başvurmuş oraya.
Evet, %10 civarında bir şey var yani burada şey cevaplanan ve şimdi şey bu tabii ben başına dedim ya bu karar siyasi karardır diye. Şundan dolayı söylüyorum. Mesela işte siz az önce başka bir konumuzda konuşurken de bu işte Demirtaş Kavala kararını falan da söylediniz. Bu Demirtaş Kavala kararının aynı zamanda müsteşar krizinin yarattığı şey aslında bizi de direkt etkiliyor. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu karar, her aldığı kararı uygula diyor. Fakat şimdi de işte 10 Ocak'a kadar süre isteyen AKP iktidarı, cevap vermek için bekleyen AKP iktidarı şimdi şunu söylüyor. Ben işte tamam yapacağım, gerekli kararları vereceğim, merak etmeyin, size de cevap vereceğim. 10 Ocak'a kadar büyük ihtimal bu metni imza atan tüm akademisyenleri red vererek idari mahkeme sürecine gitmesi için ayrı bir hat oluşturmaya çalışıyorum. Yani böyle bir durum var.
Anladım. Çok tabii çok sayıda mağdur var. Bu konu da Türkiye'nin ileriki takviminde mutlaka yer bulacaktır. Şimdi konuşulması bile hani konuşan yanar gibi muamele görüyor. Oysa öyle değil yani. Nerede hak, hukuk, adalet arayışı varsa orada gazetecilerin de dikkat kesilmesi gerekiyor. Savaş Karabulut hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, zaman ayırdınız bize, aydınlattınız.
Ben de bir şey daha eklememde fayda var.
Buyurun.
Bir şey mümkünse şimdi şöyle bir durum var. Tabii biz bu işin bir yani bizim tarafımız var. Bir de bu işin aslında mecliste özellikle KHK'lerle ihraç edilmiş milletvekillerimiz de var. İşte farklı siyasi partilerden.
Evet.
Onların aslında burada özellikle mesela ben şu anda şunu düşünüyorum. Birkaç günden beri de konuşuyorum. Mesela bizi biliyorsunuz kanun hükmünde kararnamelerle ihraç ettiler ve daha sonra bunu kanunlaştırdılar. Ve kanunlarda, resmi gazetede yani bizim ismimiz hala, ben iade edildiğim halde, benim gibi iade edilen birçok arkadaşım da hala kanunlarda, yani kanunlaştıran maddelerde, resmi gazetede milli güvenliği tehditten ismimiz geçiyor.
İsminiz var.
Terör örgütleriyle iltisaklı ve irtibatlı. Ben şunu istiyorum. Bana iade itibar kim yapacak? Benden kim özür dileyecek? Benim gibi iade edilen arkadaşlara bu işin suçlusu kim? Yani birisinin çıkıp şey demesi gerekiyor. Yani bunlar suçlu demesi gerekiyor. Bir ikincisi de dün
Çok doğru. Bu söylediğiniz çok çok yerinde.
Bir de dün Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması vardı KHK'larla ilgili. Burada şey dedi ya, KHK'da ihraç edilip hakkında beraat kararı verilenler, yani KHK'lar bir kere bir mahkeme kararı değil kesinlikle.
Evet, evet.
Onlar değerlendirme güya kurmuşlar. Nasıl? Bence çok hukuksal bir şey değil. Çünkü içinde yer alanların çoğu hukukçu da değil aslında. Müsteşar bürokratlar atıyorlar. İşte göreve iade mesela ben şunu söylüyorum. Gerçekten OHAL rejiminin direkt ortadan kalkması, KHK'larla cezalandıranların hepsinin de geri iadesi edilmesi gerekiyor. Bu işin başka bir şey yok. Eğer birebir bir şey yoksa, yani fiili olarak işlenmiş bir suç yoksa, bir cana kastetmemişse, bir darbe teşebbüs etmemişse, öyle bir şey yoksa burada ben ayırt etmiyorum da gerçekten.
Hı hı.
Ben şunu söylüyorum açıkça, biz tüm cemaatlere, tüm tarikatlara karşı biz laikliği savunuyoruz ama yani o yüzden bu işin düzgün yapılması, aslında bunun da hesabının sorulması gerekiyor. Ben mesela şunu söylemiyorum kesinlikle. Ben bir siyasetçi değilim. Şu anda açık öğretimde şey okuyorum, siyaset bilimi okuyorum ama şunu rahatlıkla söylüyorum. Böyle kimse bu kararları alanlar, kabul ve ret verenler kim olsun, kararlarda kimlerin imzası varsa uykularına rahat uyumasınlar. Çünkü emin olun demokrasi icabı, demokrasi gereği, hukuk gereği, adalet gereği mutlaka gün geldiğinde hesap sorulacaktır yani. Teşekkür ediyorum.